Bir dönem öyle bir iş yaptım ki yüzümü kimse bilmedi. Müşterilerim vardı, siparişler alıyordum ama beni tanımıyorlardı. Aslında ben de kendimi tanımıyordum. Görünmez kalmak başta güvenli geliyordu. Sanki eleştirilmezsem, onay beklemezsem hep güçlü kalabilirdim. Ama sonra fark ettim. Görünmemek sadece korunmak değil, aynı zamanda kaybolmaktı. Ve ben bu dünyaya kaybolmaya değil, görünmeye, katkı olmaya, ışık tutmaya geldim. Ben Bahar, otuz yıl, otuz yedi yıllık iş hayatı, elli ülkeye ihracat tecrübesi, on dokuz yıllık girişimcilik ama hepsinden önce kendi ışığını yeniden bulan bir kadın. Artık buradayım. Yüzümü değil, sözümü göstererek başladım. Şimdi sıra sende. Görünmeden kazanmak mümkün mü gerçekten?